Biraz daha şeker.
Lan o elindekiler ne?
Yumuşak sünger şeker.
Sünger şeker ne ya?
Hı, yumuşak.
Oğlum sana bu kadar şeker yeme demiyor muyuz ya? Nereden buldun onları?
Yukarıdan bir sürü var.
Allah Allah! Şşt, Mert!
Efendim baba.
Oğlum sen bu Efekan'a niye sürekli şeker veriyor? Günde bir tane hakkı var, bilmiyor musun?
Şeker mi?
Ha, yukarıdan aldım dedi.
Yukarıdan mı?
Yukarıdan.
Yukarıdan mı?
Ha, yukarıdan. Bir dakika lan. Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Bana çatı yalıtımını yediğini söyleme.
Ne yani bunlar şeker değil miydi?
Kumbaranın yerini söyle.
Ya annem aldı diyorum. Bana zarar verme lütfen.
Son bir sözün var mı küçük velet?
Söylüyorum lan.
Hadi söyle.
Söyledim ya lan.
Son bir söz hakkın vardı ve sen bunu mu söyledin? <laughs> Ben bu evde bir daha lan denmeyecek demedim mi lan? Hayırdır lan?
Şşt, ne yiyorsun öyle?
Dubai çikolatası baba.
Allah Allah.
İster misin?
Ver bakalım. Kaç kuruş bu?
82.
2 lira mı? Bizim zamanımızda 50 kuruştu bunlar.
82.
Lan 82 liraya gofret mi alınır? Kafayı mı yedin sen? Sokağa atacak paran çok herhalde. Al şunu, bir daha gözüme gözükme.
Sadece denemek için almıştım.
Ver şunu ver. Bir daha bir deneyeyim ben. Oğlum bu ne ya? Gofret al daha iyi.
Gofretli bu bir değil ki.
Baba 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 baba. Gören de Dubai'lerden çıkmıyor sanacak. Hayatında kaç kere Dubai'ye gittin acaba? Dümdüz çikolata işte. Al şunu al. Bir daha da alma böyle şeyler.
Allah'tan sevmedin ya.
Beğenmiş gibi bir halim mi var?
Evet gençler, sınav kağıtlarınızı getirdim.
E hocam bu sayfa boş.
E iyi ya canım, daha ne istiyorsunuz?
Yine mi ya hocam?
Hocam ya böyle
Hep böyle yapıyorsunuz var ya.
Aa, bunu yapamadın mı?
Yapıyorum hocam.
Cevap 572.
Ya hocam söylemeyin, ben kendim yapıyordum.
Yaz hadi yaz. Aa, elim çarptı, sorunun cevapları açıldı, görüyor musunuz?
Haftaya bakın ya.
Hocam göstermeyin ya.
Hocam ya yapma. Anne, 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 anne.
Hay anana. Oğlum merhaba de.
Ya anne.
Ya bir gün annem ve babam ölürse ne yapacağım ben?
Ha? Efekan.
Ne oldu, işim var görmüyor musun?
Bana harçlık verir misin?
Bu son param, o yüzden veremem.
Teşekkür ederim, bay bay.
Nereye gidiyorsun?
Tablet, tablet, tablet.
Yavaş ya, düşeceksin.
Tablet, tablet.
3, 2, 1.
Ne yapıyorsun sen?
Kaka burada olmaz ki. Tamam söyleyeceğim. Meyveli yoğurttan dondurma yapıyorum. Hem de annemlerden gizli. Sakın onlara söyleme, tamam mı?
Çok saçma. Aysel teyze.
Ya of ya!
Devamı için videoyu beğenmeyi unutma.
Efekan bir baksana. Sana bir şey diyeceğim ama biz seni her haline seviyoruz, tamam mı?
Seveceksin tabii la.
Lan deme lan.
Şimdiye kadar üzülme diye söylemedik ama biz seni çocuk esirgemeden aldık.
O ne demek?
Gerçek anne ve baban seni oraya vermiş.
Ne?
Bana hala baba diyebilirsin.
Ne diyorsunuz ya?
Abla!
Ben seni öz ablanmış gibi çok seviyorum.
Aa ne oluyor?
Anne, ben evlatlık mı ya?
Ben senin her halini seveceğim, tamam mı? Anneciğim şakaydı şaka.
Hadi.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Kankam gelmiş.
Hadi oyun oynayalım.
Hadi gel. Ay saat geç oldu, en iyisi biz kalkalım.
Hayır ya. Yine mi?
Aa, Mine geldi, Mine geldi. Hoş geldin.
Aa, senin kız gelmiş. Kız ne haber?
Var mı bunun bir sevdiği?
Oo, bak sen makyaj de çok büyümüş.
Dersleri nasıl? Nasıl gidiyorsun?
Görüyor musun?
Hayat nasıl gidiyor kız Mine?
Anneciğim benim ödevim var, hemen çıkmam lazım.
Bak kaçtı gitti, görüyor musunuz?
Siz de mi buradasınız? Tamam. En azından ödevlerimi küçük odada yapabilirim. Ne? Yine hanginiz doğurdu? Gerçekten yeter. Bu arada yeni bölümü şu anda kanaldan izleyebilirsiniz.
Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Zaman makinesi. Sakın girmeyin.
Oo. Annemin numarasını biliyorum.
İlk çağ. Genze'nin Zamanda Yolculuk bölümü yayında.
Oğlum odan çok dağınık, topla orayı hadi.
Tamam, topluyorum.
Oğlum odanı toplar mısın? Hadi yut artık ya.
Bugün okula Dubai çikolatası getirdim.
Oha, nereden buldun?
Bana da bana da.
Ne abarttınız ya, alt tarafı bir çikolata. Yalnız o sadece bir çikolata değil. Senin yediğin o gofretlere benzemez. Öyle mi? Öyle. Neyse. Ben şimdi tuvalete gidiyorum. Gelince seni açacağım. Madem hem görgüsüzsün hem de paylaşmayı bilmiyorsun, gofret neymiş görürsün o zaman. İsteyen var mı?
Ben yerim, ben yerim.
Alın.
Oha, üstündeki renklere bakın.
Bana ver, bana ver. Bir süre sonra.
Dubai çikolatımızı yiyelim bakalım. Açıyorum. Ne? Bu ne?
Gofret mi?
Kim yaptı bunu? Sen bildiğin gofret getirmişsin.
Videoyu beğenmeyi unutma.
Abi onlar ne?
Hiçbir şey değil. Kolay oldu. Birkaç saat sonra.
Bir şey mi arıyorsun?
Lan!
Anne, akşama ne yemek yapayım?
Aa canım sen niye yapıyorsun? Pizza sipariş ettim akşam için.
Aa, sen ve dışarıdan yemek söylemek.
Al hadi bir dilim ye.
Teşekkür ederim. Dürdane yenge matematikten 100 almışım.
Öyle mi maşallah sana, ne de zekisin sen öyle. Al benden sana bir altın hediye.
Aa, ne yani bizden çaldığın altını geri mi veriyorsun sonunda?
Canım benim, senden değerli mi?
Baba benim telefonum çok eskidi de.
Öyle mi? Al hele al.
Nasıl yani? Yalvartmayacak mısın?
Senin bilgisayar da eskimiş, al. Bunu da al, bunu da al.
Yok artık, teşekkür ederim. Sen ne ara geldin acaba?
Şşş, sessiz ol. Victor Hugo'dan sefilleri okuyorum.
Odayı dağıtmadın mı? Yatakta zıplamayacak mısın?
Saçmalama, çocuk muyum ben?
Sanırım dünya tersine falan döndü. Bu arada arkadaşlar, dünya tersine dönseydi Mine ve akrabalarını izlemeyi unutmayın.
Oo dede hoş geldin.
Ha, geldik de ne oldu?
Bir dakika, sana hediye aldım.
He, aldın da ne oldu?
Kurabiyelerden yedin mi dede?
Yedik de ne oldu?
Televizyonu açıyorum.
Açtın da ne oldu?
Çayını tazeleyeyim mi dede?
Tazele ne olacak şimdi?
İyi geceler dede.
Yattık da ne oldu?
Günaydın.
Uyandık ne olacak şimdi?
Abi ne yiyorsun?
Cips.
Birazcık verir misin?
Evet evet al.
Biraz daha verir misin?
Evet al al.
Hepsini istiyorum. Verirsin değil mi?
Evet evet al.
<laughs> Gittim ben. Tabletinle oynayabilir miyim?
Evet.
Oley! Peki bu tablet benim olabilir mi?
Ne?
Bir soru sordum. Bu tablet benim olabilir mi?
Evet.
PUBG, PUBG, PUBG.
Ne oluyor orada? Hey, kim yaptı bunu? Sen mi yaptın Efekan?
Yo.
Kim yaptı o zaman?
Abim kırdı değil mi abi?
Ha. Evet.
Gel buraya gel sen gel buraya.
Hayır anne, hayır.
Ne abla? Bir ısırık alabilir miyim?
Efekancım ama sen daha yeni yemek yemedin mi? Hem bu benimki.
Ama doymadım, ben açım.
Peki tamam ama sadece bir ısırık. Al.
Bir ısırık.
Evet bir.
Bir ısırık.
Sadece bir. Efekan. Efekan yavaş ya yavaş ya ne yapıyorsun?
Ay, patatesinden de alabilir miyim?
Senin ben var.
Ya hadi koşsana. Geliyor geliyor. Rüyaymış.
Evet, herkes nerede yaşadığını söylesin bakalım.
Ben İstanbul öğretmenim.
Ben de İstanbul semt olarak sormuştum ama...
Ben ailemle yaşıyorum.
Peki ailen nerede yaşıyor?
Onlar da benimle.
Evet. Hepiniz nerede yaşıyorsunuz?
Evde.
Eviniz nerede?
Sokağın sonunda.
Hangi sokak?
Yan komşumuzun olduğu sokakta tabii.
Yan komşunuz nerede?
Söylersem bana inanmazsınız.
Söyle artık.
Bizim evin yanında.
Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Yes! Hoş geldin kanka, hadi gir. Hoş buldum kanka. Saçmalama oğlum, bizim evde ayakkabı çıkarılmaz, gel. Böyle mi gireceğiz? Allah.
Ne yersiniz gençler? Köfte makarna yaptırayım mı size?
Anne ya ne köftesi? Bize hamburger sipariş etsene.
Tamam hemen veriyorum.
İçecek nerede ya? Boş ver kanka ya. Anne içecek. Şimdi dayağı yedi.
Aa getirmemiş miyim?
Olsa söyler miyim?
Hemen getiriyorum.
Sinir ediyor ya. Ben şu tabakları getireyim. Ya kanka bırak şöyle. Yardımcı var alır. Kanka sen de çok şımartılmışsın ha. Bir tabağı bile götürmüyorsun. Öyle mi? Beğenmiyorsan git. İyi gidiyorum. Çok da meraklıyım sanki. Anne 2 saattir dondurma istiyor. Ablacım evde kediye ihtiyacınız varsa kedi de olurum ben. Ne olur sahiplenin be beni.
Kedimiz var ama bizim
Anne yeni telefon alsak?
olmaz şu an, paramız yok.
Peki.
Tablet istiyorum.
Aa, anneciğim daha yeni tablet aldık ama olmaz, paramız yok şu an.
Hı? O zaman yapmasaydınız beni.
Çocuğa ne oluyor böyle ya?
Bana bak, bir daha bağırıp kapıyı çarparsan gelirim oraya ha.
Gelirsen ne olur, gelirsen ne olur. Bak bağırıyorum işte. Gelirsen. Madem bugün bizde yatıya kalıyorsunuz, şimdi burada annemlerden gizlice çadır kuracağız ve sabaha kadar uyumayacağız. Şimdi tepeyi yükselteceğim. Bizi burada kimse bulamaz.
Hazırsanız eğlence başlasın. Maraton zamanı.
Annem bizi yakalamaz değil mi?
Oho, annem şimdi kaçıncı rüyasındadır kim bilir.
Efekan'ın maceraları yeni bölüm şimdi yayında.
Aslan torunum. Ne de yakışıklısın sen öyle.
Ne oldu anne, bir şey mi oldu?
Sevimsiz.
Ya bir eksiklik var ama. Ben varım, buradayım baba. Buradayım. Allah Allah. Ya baba bir kere de fark et ya. Hayda. Ben kiloyu nasıl vereceğim ya?
Anne ben de varım. Su! Burnum kırıldı.
Videoyu beğenmeyi unutma.
Sen ne yapıyorsun?
Hocam bende bir şey yok bakın.
Çekil bakayım. Gözüm üstünde.